Bir yatağını görelim dedik belediye başkanımızla. Sonra başkanımızın yaptığı doğalgaz getirdi eve.
Allah razı olsun. Doğalgazımız da geldi. Allah razı olsun hepinizden.
Sağ ol teyze, inşallah.
Allah razı olsun.
Valla ben ilk ilçeye atandıktan sonra başkan bey dedi ki, kaymakam şehit yakınlarımıza gidelim. Ne ihtiyaçları varsa ben bizzat karşılayacağım dedi.
Sağ olun yavrum.
Buraya geldik, doğalgaz da getirdi.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Yatak nasıl yatak?
Ha, yatak da hepsi var.
Yatak gibi beğendim mi yatağı?
Allah Allah razı olsun.
Abi beğendim mi yatağı? Biraz
Beğendi gibi, beğendi gibi. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Allah yapayım hoş etsin.
Çok hakkınız geçti.
rahat şey yapabiliyor mu?
Biraz seçici ama alışacak, alışacak. Biraz şimdi sağa sola dönmekte biraz sıkıntı çekiyor.
İyi güzel.
Ben de kapatıyorum onu düşmesin diye.
Senin işini kolaylaştırdı mı?
Benim işimi kolaylaştırdı.
<laughs> Tamam.
Allah bin kere razı olsun hepinizden.
Doğalgaz da kolaylaştırdı.
Sen ne diyorsun başkanım ya?
İyi, Allah razı olsun
Allah
Dünya var.
başkanım.
Allah
razı olsun
Teşekkür ediyoruz.
bin kere razı olsun.
her şey hepinizden.
Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah, helal olsun.
Emeği geçenlerden Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun.
Şöyle yani biz ne yapsak sizin hakkınızı ödeyemeyiz.
Tamam yavrum, Allah razı olsun.
İnşallah devletimizin imkanları doğrultusunda biz de kendi şeyimizle Sayın Kaymakamla birlikte yani elimizden gelen imkanlar her zaman
Tabii. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah sizi de güle güle yedirsin.
Ama bu sefer daha iyi gördü.
Allah razı olsun.
Değil mi? Zübeyde teyzeyi başkanım daha iyi gördü.
Çok evet.
İyi, çok şükür. Bir 15-15 gündür sancısı vardı.
Hı hı.
Doktordan ilaç falan aldım. Biraz toparladı çok şükür.
Anladım. Var mı abi bize bir isteğin?
O sadece fazla.
Allah bin kere razı olsun. Daha ne yapacaksınız? Yaptınız yapacağınızı yapıyorsunuz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin. Vallahi çok emeğiniz geçti.
Ama başkanım güzel olmuş. Isınması.
Ya haklarını ödeyemeyiz bu şeyden insanlar ama biz estağfurullah bizim şeyimiz bizim
Biz de sizin hakkınızı ödeyemeyiz başkanım ya. Allah razı olsun. Teşekkür etmeye bile gelemedim. Kendim de rahatsızlandım.
yok, biz onu bizim öyle beklentimiz de yok. Biz devletin imkanları elimiz ölçüsünde, imkanlarımız ölçüsünde yani
Olsun olsun. Allah razı olsun. Olsun başkanım. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun hepinizden.
ne kadar yapsak şey bunların haklarını zaten ödeyemeyiz. Ama imkan ölçüsünde bir şey yapmaya gayret gösteriyoruz inşallah. Allah tekrar sağlık versin, uzun ömür versin.
Allah en iyisi o. Allah şunu da versin kimseyi.
Bize bir emrin, bir isteğin var mı?
Sağ ol, canınızı sağ olun yavrum.
Tamam.
Sağ olun.
Siz hakkınızı helal edin yeter. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun abi, sizden de. Biz senin elini öpelim, sonra izni müsaadeni isteyelim.
Sağ olun yavrum. Allah razı olsun.
Sağ olasın teyze. Hadi gidelim.
Allah razı olsun.
Tamam. Görüşürüz.
Böyle bir şey
Kendine iyi bak. Ama artık yatakla birlikte kalkıp inebiliyorsun rahat bir şekilde.
görüyor da. Allah razı olsun hepinize.
<laughs>
Hadi teyzem, hadi Allah'a emanet ol. Allah sağlık versin, sağ olasın.
Hadi Allah razı olsun. Hadi güle güle.
Sağ olasın.
Hayırlı yolculuk.
Abi Allah'a emanetsin.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun kaymakam Bey.
Kendine iyi bak.
Allah Sultanım görüşürüz sultanım.
Sağ olasın. Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Hadi.
Allah
Başkanım teşekkür ederim.
Sağ olun yavrum.
güzel bir abi.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah
Sultanım iyi bak kendine.
Sağ olun.
Bir isteğin olursa her zaman telefonumuz açık.
Tamam sultanım. Teşekkür ederim. Isınıyor ısınıyor başkanım. Ben biraz hava sıcak diye ısıttım.
Eyvallah,
Güneş var
Ne güzel.
eyvallah.
dışarıda.
Eyvallah, sağ olasın.